Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Yavuz Mahmut Şimşek.
Evet.
Kızılcahamam'da bir arıcılık firmasıyım.
Harika.
Ee, Strafor kovan üretmekteyiz. Ee, evet, Strafor'dan normalde alışılagelmiş olan aslında ahşaptan üretilmesidir.
Strafordan. Plastik oluyor, bir şey oluyor Strafordan.
Plastik değil, poliüretan aslında. Ee, yanlış bilinen bir algı. Ee, biz burada e, bunun dayanıklılığını, uzun ömürlülüğünü anlatmaya çalışıyoruz. Tahta kadar serttir ve bu gördüğünüz otuz sekiz yıl boyunca kullanılmış T K V kovanıdır.
Güzel. Bu da on çerçevelik olan.
Aynı aslında, sadece farklı bir model. Ee, bunun sağlamlığının yanı sıra yalıtım özelliği vardır.
Hı hı.
Strafor bildiğiniz gibi dış yalıtımda kullanılan bir üründür.
Isıyı da evet.
Nasıl ki biz evimizde dış yalıtımda e, panel kullandığımız zaman daha az kalorifer yakıyorsak, arılar da bunun içinde ısınmak için daha az enerji harcar.
Harika.
Bu sebeple de daha çok bal yapar ve daha az arı ölümü gerçekleşir.
Hemen birkaç detay daha alalım.
Ee, tabii ki en önemli detaylarımızdan birisi ürünün yüz dansite olmasıdır.
Yani
Yani yoğunluğu e, hacim bölü kilogram olarak yüze tekabül eder ve bu da bu ürünün sertliğini sembolize eder. Çünkü eğer yüz dansitenin altında seksenlerde yetmişlerde olursa arı bu ürünü kemirir. Bunu da gördüğünüz gibi arı bu ürünü kemirmemiş. Arıcılarda yanlış bilinen algılardan bir tanesi olduğu için.
Strafor yani kolaycıkla ezilir büzülür gibi bir algı var galiba.
Evet, ama işte sertliğini şu an siz e, sesini yeterince alabiliyorsanız eğer algılarsınız.
Görüyoruz. Ahşap gibi geliyor ses.
Kesinlikle ve e, açma e, açmadır. Böyle e, eğilme, bükülme gibi şeyler kesinlikle yaşanmaz. Bu sebeple de aynı zamanda doğa, doğa dostudur. Çünkü e, arı bunu kemirmez. Bu sebeple.
Tamam. Fiyatları nedir? Onları da söyleyelim. İndirim yaptınız mı?
Ahşapla aynıdır bunun fiyatı.
sekiz yüz on liraymış.
sekiz yüz on lira. Piyasadaki şu an ortalama ahşap kovan fiyatıdır.
Bu da altı yüz seksen lira arkadaşlar.
Evet, bu fuara özel fiyatlarımız.
Normalde ne kadara satıyorsunuz? Biraz daha yüksek galiba.
No. Tabii bu sekiz yüz kırk lira, bu yedi yüz yirmi lira.
Arasında fark var. Bir de size ulaşmak isteyenler nereden ulaşacaklar?
Evet.
Onları da söyleyelim.
w w w nokta katun arıcılık nokta com sitesinden ulaşabilirler.
Sosyal medyayı da söyleyelim.
Sosyal medyadan, Katun Arıcılık sosyal medyalarından, burada da gördüğünüz gibi bize ulaşabilirler.
Tamam. Şöyle gösterelim. Peki. Bol kazançlar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Size de kolaylıklar.